Portekiz basınına göre Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye dönüşünün önü dün akşam Chobani Stadında on birde sahaya çıkınca bitti. A Bola gazetesinin iddiasına göre, Benfica ile yapılan transfer görüşmelerinde henüz bir ilerleme sağlanamaması yüzünden Fenerbahçe, Sporting oyuncusu Geny Catamo'ya yöneldi. Habere göre Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si, Catamo'yu transfer etmekle ilgileniyor. Portekizli teknik direktör, Mozambikli yıldızın özelliklerini beğeniyor. Türk kulübü Benfica'dan Kerem Aktürkoğlu'nu transfer edemezse, Sportingli oyunu bir seçenek haline gelecek. Bu transfer döneminde kanat oyuncusunun adı Fiorentina ve Como ile anıldı, ancak henüz resmi bir teklif gelmedi. Sporting ise oyuncunun ayrılığını engellemek istemiyor, ancak yirmi beş ila otuz milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep ediyor. Elde edilen gelirin doğrudan sol kanat oyuncusu transferi için kullanılması bekleniyor ve öncelikli hedef Yeremay Hernandez.